İsrail'i korku dolu günler bekliyor. İşgalci İsrail'le İslami Direniş Hareketi Hamas meydan okudu. İsrail'le uzun bir savaş için her türlü hazırlıklarını yaptıklarını belirten Hamas'ın askeri kanadı, "Biz bu savaşı kazanacağız ve halkımız zaferimizi kutlayacak" açıklamasını yaptı.
HAMAS'ın kuruluş yıl dönümü nedeniyle Gazze kentindeki Ömer Muhtar Caddesi'nde düzenlenen etkinliğe kadın ve çocukların da aralarında bulunduğu binlerce kişi katıldı. Hareketin üst düzey yöneticilerinin de hazır bulunduğu etkinliğe katılanların Filistin ve Hamas bayrakları taşıdığı görüldü. Hamas liderlerinden Mahmud Ez-Zahar etkinlikte yaptığı konuşmada Kudüs intifasının özgürlük duygusunu yeniden canlandırdığını ifade ederek Hamas'ın hedefi İsrail işgali altındaki tüm toprakları ve Müslümanlara ait mukaddesatı özgürlüğüne kavuşturmaktır dedi. Hamas'ın silahlı kanadı İzzet Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugaylarının amacının Filistin'in özgürlüğüne kavuşması olduğunu vurgulayan Zahar, Kassam Tugaylarının silahı Filistin dışındaki herhangi bir cephede yer almayacak ifadelerini kullandı. Hamas Siyasi Başkanı Halit Meşal da kuruluş yıl dönümü münasebetiyle hareketin resmi internet sitesinde yayınladığı açıklamada Hamas bir rol model oluşturdu. Ümmetin halklarına fedakarlık, mücadele, sebat konularında ve direnişle siyaseti esneklikle azmi birleştirme açısından ilham kaynağı oldu ifadelerini kullandı. Hamas'ın siyasi başkan yardımcısı İsmail Haniye ise yirmi sekiz yılın ardından Hamas'ın soylu ve köklü bir hareket olduğunu, aynı zamanda yeni gelişmelerle mücadele edebileceği konusunda umut vaat ettiğini ve bu noktada gönlünün rahat olduğunu kaydetti. Hamas hareketi başta Şeyh Ahmet Yasin olmak üzere Filistin'deki Müslüman kardeşlerin liderleri tarafından on dört Aralık bin dokuz yüz seksen yedi yılında kuruldu. Askeri gücündeki artıştan sonra örgüt bin dokuz yüz doksan iki yılında İzzettin El-Kassam Tugayları adıyla silahlı bir direniş kanadı oluşturdu. İşgalci İsrail Hamas'ın iki bin altı yılındaki seçimlerden başarıyla çıkmasının ardından Gazze'yi abluka altına almaya başlamış, gıda ve inşaat malzemeleri girişinde kısıtlama getirmişti. İsrail'in Gazze'ye yönelik ablukası uluslararası tepkilere rağmen dokuz yıldır aralıksız devam ediyor. Uzun yıllar süren anlaşmazlığın ardından Hamas ve Fetih arasında yirmi üç Nisan iki bin on dörtte milli mütabakata varılmış ve bu çerçevede iki Haziran'da Rami Elhamdallah başkanlığında uzlaşı hükümeti kuruldu.
Ermenistan-Azerbaycan sınır